Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Bulls hissesini soran çok arkadaşımız var. Bulls da şu an için burada bir bayrak formasyonu, filama formasyonu olarak e, takibimiz içerisinde ve bu formasyon içerisinde daralmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Genelde bu formasyon yukarı yönlü kırılım gerçekleştirerek hedef noktası olan otuz iki bölgeleri görülebilir. Tabi buradaki formasyonda yukarı yönlü kırılmama ihtimalimiz de var. Her e, bayrak formasyonu veya filama formasyonu yukarı doğru kesin kırılacak diye bir şey yok ama burada aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşir ise, piyasadaki hareketliliğe göre aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşir ise destek olarak biz yirmi üç bölgesini takip edeceğiz burada. Şu an için satış sinyali devam etmekte ve bu formasyon daralmaya doğru, bayrağın uç noktasına doğru daralmaya doğru Bulls hissesinde devam edebilir ki genelde bu gerçekleşir. Bu fiyatlanmanın yukarı yönlü kırılmasıyla beraber çok rahat bir şekilde otuz iki hedefini takip edeceğiz. Aşağı yönlü kırılım bizi yirmi üç, yirmi iki doksan dörtte zaten bize bir borsa yazılımın hedef noktası verdi. Şu an için e, formasyon yatay aşağı yönlü hareketlilik içerisinde diyebiliriz arkadaşlar Bulls hissesiyle alakalı.